Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana elli bin yer ismi değişmiş. Yani bu şu demektir. elli bin yerin şahsiyetini sıfırlıyorsun, tarihini sıfırlıyorsun. Bu şekilde ortalığı güzelce boşaltıyorsun. Ne doldurursan doldur ondan sonra. Zaten soyadı faciası da böyle, alfabe hikayesi de böyle, yer isimlerinin değişmesi. Onu değiştiriyorsun. Nasıl insanların soyadlarını değiştirerek sıfırladıysan, onları böyle cücük gibi hiçbir kökü olmayan, ne versen yutacak insanlar haline getirdiysen, maalesef mekanları da o hale getirmişiz. Tanzimat da şu oldu arkadaşlar. Ondan evvel Osmanlılar hakim oldukları Avrupa'ya karşı galibiyet psikolojisine sahiptiler. Daha sonra galip değiliz ama muadiliz. Yani eşitiz. Onlarda da bir medeniyet var. Bu derinleşti abi. Muadiliyetten sonra da mağlubiyet bu sefer psikolojisi geldi. Batı'da terakki var efendim. Batı ilerledi, biz geriledik. Efendim, bizden insan olmaz. Batı'ya benzememiz lazım. Mağlubiyet psikolojisi bunu yaptı. Cumhuriyetle beraber ne oldu? Mağlubiyetten sonra teslimiyet. Bu sefer bizden hiçbir cacık olmaz. Biz Batı'ya ne kadar benzersek o kadar insan.